Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Oha. Oha, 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 çüş. Çüş bebeğim çüş. Ne oldu lan böyle? İlk defa görüyorum desem inanır mısınız şu hareketi? Şu hareketi gerçekten ilk defa görüyorum arkadaşlar. Gates of Olympus Super Scatter'da Murat Güler. Muratçım hayırlı olsun kardeşim. Tebrik ediyorum. iki yüz elli bin T L ile girişini yapmış. Oğlum bu ne lan? Şu harekete bakar mısın kanka? Şu hareketin tatlılığına. Şu hareketin minnoşluğuna bakar mısın? iki yüz elli bin T L gibi güzel bir kazanç elde etmiş üç scatter ile. Ananı satayım. Öncelikle reisi tebrik ediyoruz. üç tane Süper Scatter ile giren herhalde ilk izleyicim sensin. Canlar, sizden gelenler Max Win serisiyle karşı karşıyayız. Öncelikle videoya bir adet like atıp kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki Aa, ebenin nikahı kankam ya. Biliyorsunuz ki sizden gelenler çekiyoruz kanalımıza. Ve videomuza like sayısı birazcık minimalde. Şöyle videoyu izleyip like atarsanız da çok mutlu olurum. Yani bence şu saatten sonra ödemesine dahi gerek yok. Ekrana almasına bile gerek yok. Boş bile geçebilir benim nezdimde. üç tane scatter'la girmişsin kanka zaten en başta e, iki yüz elli bin lirayı almışsın. E, tebrik ediyorum öncelikle. Ananı avradını satayım ya. Şuna bak. beş bin x direkt tekte koymuş. Tebrik ediyoruz kendisini. E, reisimizi tebrikler diyoruz. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Şimdi Gates of Olympus'u izledikten sonra şimdi Olcay kardeşimizin de göndermiş olduğu bir maksimum var. Ona bir göz atacağız. Şöyle on T L'den Sweet Bonanza bin oyununda. Ee, şöyle kanala ilk başta abone olmadığınızı görüyorum. Kanala abone olup videoya bir adet like atıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki genelde biz önerilerimiz şu kazanç elde eden tüm dostlarımıza. Ee, oynadığınız sitelerde e, her zaman oynamayın. Parayı yatırdıktan beş on dakika sonra para kazanma hayallerine bürünmeyin gibi güzel minnoş teorilerimiz söz konusu arkadaşlar. Tabii ki kanala abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, bizleri takip edebilirsiniz. Hani bu tarz e, güvenilir sitelerde sizler de şansınızı değerlendirebilirsiniz. Genelde izleyicilerimiz bizim taktiklerimizle para kazanıyor. Elimizden geldiğince site değiştirerek oy oynuyoruz ve insanların nerede oynadığıyla çok ilgilenmiyoruz. Hani devamı gelir mi lan? Ananı satayım, morlara bile gider bu ekran diyecektim ki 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 diyecektim bunu ve dememe de gerek kalmadı. Hayırlı olsun diyoruz kardeşimize. Öncelikle tebrik ediyoruz. Genelde oynadığımız siteler e, altyapıları yüksek, e, altyapıları sağlam, R T P oranları yüksek diyelim. Güvenilir siteler. Sizler de şansınızı değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Nereden değerlendirebilirsiniz? Şöyle YouTube profilimize girdiğiniz zaman daha fazlası veya devamı bölümü var arkadaşlar. Profil resmimin yanında YouTube profiline girdiğinizde Devam ya da daha fazlası bölümünde hem oynamış olduğum güvenilir sitelerin linkini hem de Telegram adresimi görebilirsiniz. Bu arada Telegram adresimiz devamlı sohbete açık bir grup. Rolling etkinlikleri, ne bileyim çekilişler, free spin etkinlikleri olsun. Ee, gün içerisinde birçok etkinliklerimiz tabii ki de Telegram adresimizde oluyor. Takip etmek isterseniz herkes, hepiniz, hepiniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada moderatör arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaklardır. Ama yüz altmış yedi bin lira da abartmışsın kanka. Güzel, güzel olmuş ama abartı bir kazanç olmuş. Tebrik ediyoruz. Cansın kardeşim. Başarıların devamını dilerim. Teşekkürler Sweet yazmış bir de olacak. Replay'i gönderdikten sonra ardına teşekkürler Sweet, şey, Sweet yazmış. Ve yetmiş... Oğlum şu aran millet deli gibi mi, manyak mısınız oğlum siz? Bu Sweet'ten ne, ne oluyorsunuz lan? Psikopatlar. Herkes Sweet'ten para kazanıyor ya. Bize gelince çırt babacım çırt. Çıkmıyor. beş kuruş beş kuruş ödeme yapmıyor. Lay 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 lay. Vay malamı ne diyoruz ya. Malamı ne dediğimiz o dakikaların içerisindeyiz bebişler. Yılmazcığım arıyor. Benim ortağım vardı arkadaşlar. Ortağım aradı. Şöyle bir, e, yarım saate senin orada olurum kanka diyor. Biraz işimiz var, onları halledeceğiz. Oha geldi mi? Baba bin x'in inmesi lazım. İndi de zaten. yedi yüz bin lira mı? Kalpler mi? Ananı satayım. Kalpler gelse çok yedi bin katı falan açardı. Yani direkt Max'un yazardı. Ama tebrikler, tebrikler, tebrikler diyoruz arkadaşlar. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Öncelikle dokuz yüz on yedi bin T L gibi güzel bir kazanç elde etmiş. Hayırlı olsun. Harbiden beklemiyordum yani. Bu kadar, bu kadar yüksek bir kazanç beklemiyordum. Ethem'cim. Ethem kardeşimiz göndermiş bu arada Max'ini bize. Ve ardına bir tane de seksen T L'lik betten göndermiş. Sweet Bonanza'dan. Ethem'cim ne yapıyorsun sen kankam ya? Kendine mi gelsen kankacım? İnsan gibi para kazan lan. Bu nasıl para kazanmak oğlum? Manyak. Gerçi yani ben de Sweet'ten hani sekiz dokuz bin lira gibi para kazanmış olsaydım ben de hani şöyle bir sekiz on kere daha satın alım yapardım Süper'den otuz otuz beş binden. Ama anladığım kadarıyla kardeşimiz herhalde hiç acele etmemiş. Hiç. Dur bakayım, gelen çarpanlara bakacağım. Süper'den mi yoksa normalden mi giriş yapmış ona bakacağım. Atacağı çarpanların durumuna göre. Oha. <coughs> <coughs> Oo kanka ne yapıyorsun sen lan? Baba adam siteyi bildiğin, bildiğin adam siteyi soymuş yani. Evet normalden bir de kanka yani sekiz bin liradan satın alsa ha, arkasına mı al? Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın? Umarım farklı sitelerde almışsındır kankam ya. Güzel kazanç olmuş. Ethemcim. Bunun bir zekatını ver kardeşim. Mesela dört yüzü bana yaz. dört yüz bin lirayı bana yazman lazım mesela. Hayırlı olsun kankam. Tebrik ediyorum. İşte sonra işte insanlar diyor ki siz diyor mesela hani biz mesela yayında oynuyoruz ya. Yayında oynarken bize laf ediyorlar hani lan böyle şey mi olur lan? Bunlar yalan lan. Demo lan. Kim gidip böyle oynasın lan? Kardeşim oynayan var görüyorsun yani beş yüz T L'den de oynayan var. yirmi T L betten de oynayan var. otuz T L betten de oynayan var. Hani adam on lira betten almış yani. Ben ne yapayım, geliyorum burada mesela sana diyorum ki bu adam bunu almış kardeş. Sen diyorsun ki perde mor. Ben de diyorum ki mosmor perde yani, anladın mı? Bu kadar basit. Ya bunu, buna nazaran bir şey olmuş. Tebrikler baba. on liraya yirmi dokuz bin T L'lik bir kazanç. Sensiz gecelere sor. İçimdeki dermansız acılara sor. Unutması imkansız değil ama zor. Geçmişler olsun. Güzel güzel. Daha, daha ne olsun ya. Bir tane daha Max Win'i izleyelim arkadaşlar. Bu artık bugün bugünün Max Win'ini sonlandıralım. Bu arada Burak'ın kazancı arkadaşlar. Bu Burak kardeşimizin kazancı. Bu kazancı Levant Casino'da elde etti arkadaşlar. Geçen de hatta sabah beni aradılar. Abi işte altı yüz T L'lik satın alım yaptım. beş bin x'i altı yüz T L ile mi çarpacağız yoksa altı T L ile mi diye sordular. Ben de bu sorunun cevabını kendilerine altı T L bette çarpmanız gerektiğini, gerektiğini söyledim onlara. Oy bak mesela temiz bir temiz bir çarpan. Yani şunları bana yapmış olsa mevzuyu kapatırdık aramızda yani. Ne yapıyorsun kanka sen? Kendine gel. Bitirdi mi lan? Herhalde bitirdi arkadaşlar. Direkt Max Win'i yazmış. Kardeşimizi tebrik ediyoruz öncelikle. Dediğim gibi arkadaşlar oynamış olduğumuz tüm güvenli sitelerin linklerini YouTube profilimizdeki daha fazlası veya devamı bölümünde bulabilir. iki yüz elli T L'den iki bin T L'ye kadar olan deneme bonuslarından sizler de yararlanabilirsiniz. Zaten kanka bin lira daha ödese tamam o iş. Bir tane ekranı patlatmasına bakıyor. Mesela şurası. Bitti. Finish. Gördün mü? dokuz yüz yetmiş iki T L. Tebrik ediyoruz. Abi çok hızlı bir kazanç olduğu için şöyle bir geçmemiz lazım öncelikle. Bir, bir tane bakalım. Berkant Kısmet kardeşimiz. Ee, kendisini öncelikle tebrik ederiz. sekiz T L B T bir para kazanmış. Abi ben videoda son dedikçe, yani Maxim'ler son dedikçe oy millet deli gibi para kazanıyor. on üç bin beş yüz T L'de kardeşimiz kazanmış. Bakacağız.
Dın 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 dın. İçimdeki dermansız acılara sor. Bir tane daha izleyeceğim, sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Yine dayanamadım ya. Yine dayanamadım. Şimdi kardeşimizin kazandığı Gates of Olympus'taki altmış iki T L V T. Baba yeter ya. Ben bitiriyorum videoyu ya. İzleyelim adam akıllı dedikçe yani beni konuşturuyorlar ya. Öncelikle herkesi tebrik ederim. Kazanan herkesi. Videoya bir adet like atmanızı rica ederim arkadaşlar. Tabii ki de musmutlu olurum. Bu kardeşimizi de tebrik ediyorum. Kanala neyim? Abone olun babalar. Videoya bir adet like yapıştırın. Bir de bol şanslar yorumunu falan filan atarsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Görüşürüz dostlar.